Dövüyor ha.
Postaları salacağım şimdi zaten uzak mesafeden.
Neden?
Tutsana şu kutuyu be.
Aa, bu kedi bir şey yapsa.
Vallahi anasından doğduğuna pişman ederim.
Durmuyor bunlar be.
Diyorum ya. Yavruların çoğu da erkekse kapışıyorlardır işte. İlk önce postaları salalım. Tamam mı?
Aha.
Sonra o yavrular bel kırmaya başladı. Takliyi söksünler diye onları salarız.
Bir de bir bakmışın taklaya başlıyorlar.
Dün biri attı zaten yavruların, gördüm onu.
Valla.
Hmm.
Dur be hayvanı.
Şuradan aşağı yoldan salacağız tarlaların oradan.
Allah Allah.
Ha.
Şu ay aşağı gideceğiz. Ya gelmezlerse?
Gelirler, ben kuşumu biliyorum. Ha bak buradan okulun önünden geldiler. Sonradan da gelirler. Atmaca falan almadığı sürece.
Ne almadığı sürece.
Atmacası, Şahin falan.
Atmaca yok ki. Burada yok.
Sen öyle san.
Niye böyle gur gur yapıyor?
Tamam işte erkek şey yapıyor.
Kur yapıyor.
Hayır. Kavga ediyorlar.
Ondan mı öyle?
Ha.
Maçatlıktansa?
Maşat'ın çok ağaç var etrafında. Buradan salamam. De bak buradan salacağız o yana doğru.
Niye?
Boşluğa doğru şuraya.
Giderler mi?
Nere?
Oraya.
Bilmem. Giderler mi?
Buradansa?
Buradan salacağım işte dümdüz şu boşluğa.
Eee vallahi nasıl gur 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 yapıyor. Nereden çıktı seni bu kuş uçurmak?
Sen ver kutuyu bana. Al kamerayı. Aman diyeyim parmağınla kapatma. Gençler.
İlk önce postalar mı? Yavaş.
Yeri çekme, kuşu çek.
Gidiyorlar vallahi. Nereye gidecek bunlar?
Gözükmüyorlar ki.
He?
Bak. Posta uçuyor şu an o beyaz kafa.
O nerede?
Bak o gidiyor o yana doğru işte, köyün içine doğru.
Ha.
Gitti vallahi bak.
Ha.
Ama gelmez bir daha.
Gelecek o, eminim. Döndü şu an hatta.
Bekle.
Dur dur, yavruları daha salmayacağız, dur. Dur dur. Bak posta uh hala uçuyor, bu yana geliyor lan. Bak bak. Şşş.
Ve
Dur dur, postayı izle.
bir dakika be.
Dur alma alma dur.
Niye?
Posta gözden kayboldu. Al bakalım şunu bir. Ben kuşları atarken yeri değil kuşları çekeceğim.
Tamam be. Eren'in yavru.
Eren'in yavru orada köşede. Oğlum kuşları çekeceğim lan, yeri değil bak kuşlar dönüyor.
Kuşları çektim zaten.
Bak takla attı orada.
Vallahi.
Ha, o yüzden düştü ya yere. Alçaldı o yüzden bak.
Hı hı. Gittiler.
Burada burada nereye gitti?
Gördüm gördüm bak çekiyorum şu an. Vallahi ne güzel uçuyorlar.
Ha.
Sen hiç bunları uçurmamışsın ki.
Ya uçuruyorum da evin o mahalleden saldım da hemen çatıya konuyorlar işte.
Bak bak bak. Al.
Dur dur. Daha bitmedi, kuş gitmedi değil.
Eren'in yavruyu da mı salacak?
Sabuniyi de alalım.
Bu ne be?
Bunu sikim atmaca.
Atmaca mı?
Hayır. Aldım deme. Aldım deme.
Vallahi aldı.
Oğlum aldım deme lan.
Nerede o?
Bilmiyorum ki.
Atmaca mıydı o?
Evet. Oğlum sabuni almamıştır inşallah.
Kapatayım mı?
Dur kapatma dur.
Neredeler?
Sabuni aşağı doğru gitti ama atmaca da onun peşine gitti.
Belki de.
Neyse kapat kaydı, şimdilik evin oraya gidince.
Almamışlar.
Kuşları, yavruları izledik bakalım. Yavruların çoğu götlüyor.
Hı hı.
Bel kırmaya başlamış. Yakında çevir taktı.
Valla.
Ha.
Gitmişler midir?
İnşallah gitmişlerdir de. Sabuni'yi de atmacaya vermiş olabilirim. Çünkü Sabuni yere düştü bir kere.
Aa, yükselemedi çünkü.
Atmaca da peşine onu da aldı. Yok yükseldi atmaca. Hemen çıktı, nereden çıktıysa atmaca.
Herhalde takip ediyordu bu.
Bak ben o yüzden ilkten postaları saldım.
Evet. Şimdi postaları salacağın öbürlerini salsaydı giderdi.
Yok en son postaları salsaydım belki de şu an Sabuni'yi yakaladıysa onun yerine postaların birini yakalamış olacaktı.
Evet.
Of.
Umarım düşündüğün gibi değildir.
Bir bakmışım belki de yakalamamış. Sabuni duruyor yavrularla birlikte evin çatısında.
Gelmiştir.
İnşallah. Sabuni aşağı düştü ama
Hı hı.
kurtulduysa kurtulmuştur.
Hmm.
Şimdi bir de oradan aşağıdan salmıyorum ben kuşmuş.
Neden?
Görmüyor musun, gözümüzün önünde alıyordu kuşu atmaca.
Ama
Belki de aldı, ağaçlıkların arasına girdi kuşlar.
o belki bir, bir şey tuttu orada, gözükmedi.
Diyorum ben sana işte.
Belki de yakaladı onu.
Belki öyle ağacın dalına falan konduysa sabuni almıştır.
O da fark etmedi.
Tut. Kapıyı aç.
Kuş da fark etmeyince.
Kuş zaten bak posta gelmiş.
Hı hı.
Beyaz kafalı. Şuradan çatıdan bakayım bakalım ya. İnşallah almamıştır ya.
Almaz almaz. Rahat ol. Bunlara neden yem koymuyorsun sen? Yemleri bitmiyor.
Dışarıda yemliyorum çünkü. Bak beyaz yavruyla şey gelmiş. Muz.
Allah Allah.
İki posta da gelmiş.
Öbürküler?
Ayna kuyruk yavruyla mavi yavru yok. Sabuni de yok.
Allah Allah.
Of. Gitti güzelim kuş ya. Aa mavi or yaş. Orada elektrik direğindeymiş lan yavrular.
Allah Allah, gelmiş mi hepsi? Hani?
Mavi yavru bak orada elektrik direğinde.
Ben göremedim.
Yoldan görürsün.
He.
Bak mavi yavru orada elektrik direğinin üstünde.
He bak burada.
Ayna kuyruk yok, bir de sabuni yok şu an.
Hı hı. Beyaz nerede?
Beyaz falan muz orada çatıda postalar.
Eren'in yavru diyor.
Eren'in yavru orada işte, beyaz falan.
Evet, postaları yanında.
Hı.
Hı.
Yukarıda çatıda onlar.
Aman aman. Bir sabunu yok değil mi?
Hı hı.
Ee, keşke hiç salmasaydı.
Ya atmaca olduğunu ben nereden bileyim bu?
Bilmiyorduk. Bak uçuyor bu, uçuyor. Salsana bunu be. Gel.
Dur salma onları, birazdan salacağız. Bunları salayım dışarı.
Sal sal, günah hayvana ya, kafasına. Açıyorum.
Hayır.
Niye?
Onun hastalığı bulaşıcı, bunlara bulaşmasın diye. Düzelmezse nanay. Neyse arkadaşlar. İnşallah sabuni falan atmaca almamıştır. Sizi seviyorum. Video like atın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.